İyi misin? Arabadan indiğimizden beri iyi gözükmüyorsun.
İyiyim, iyiyim. <laughs> Temiz hava çarptı herhalde.
Bol bol su iç Ahmet. Ah, bol su, derin nefesler.
Ne bol suyu ne derin nefesi Feride, mahsur mu kalacağız belli değil. Bu dağ başında gözünün çapağını yiyeyim ya.
Ya yok oğlum, manyak mısın ya? Sen de seninkinden verirsin bana. Al iç şimdi hadi.
Benimki? Ben diyor ki almadım yük olur diye.
Ne var o çantada?
Bir şey yok Feride, manyak mıyım? Bir de yük mü taşıyacaktım ya, Allah Allah.
Ya oğlum olur mu öyle şey ya? Su alman lazım, havlu alman lazım. Biz şimdi çıkacağız tepeye, mola vereceğiz. Terini nasıl sileceksin?
Ya ne gerek var ya?
Ya.
Ya arkadaş şahtık şahbaz olduk ya. Ya Feride, ya bugün benimle geldiğin için çok teşekkür ederim. Geçen olanlar yüzünden...
O konuyu açma Ahmet, hala sinirim geçmedi.
Ya uf! Anlattım ya sana ya, metot çalışıyorum dedim. Rol icabı. Rol dediysem dünyanın en güzel insanlarına kötü davranmayı sanat haline getirmiş bir adam. Adam değil, hayvan hayvan. E tabii sen ben metot çalıştığım için anlamadın ya. Yalnız o kadar küçümseme, o film kaç milyon yaptı biliyor musun?
Hadi Ahmet geç kalıyoruz. Bak şimdi 45 dakika sürecek o tepeye çıkmamız.
Ne? 45 dakika mı? 45 dakika koşacak mıyız kızım?
Tempolu yürüyeceğiz Ahmet. Ya oğlum sen demedin mi jogging'e gidelim, benim forma girmem lazım diye?
Ya bir git Feride, Allah'ını seversen ben forma girmem lazım demedim. Forma giymem lazım dedim sana. Atma ya.
Bana bak.
Ney?
Eğer niyetin beni buraya çağırıp sonra kovmaksa ben gideyim şimdiden ya.
Ya yok, niyetim o değil de bu jogging oturmalı olan değil miydi ya? Sağa sola dönüyorduk hani. Top vardı. Topun üstünde gidiyorduk, o değil mi ya?
Ya dalga geçme Ahmet ya, pilates o. Hadi geç kalıyoruz, yürü. Hadi.
Niye jogging dedim ben arkadaş ya? Pilates diyeydim iyiydi. Pilates iyiydi ya.
Salih Pazarlama LTD CTI Anonim. For English, press 9 please.
Alo Salih Bey. Ben Feride, hatırladınız mı Ahmet'in arkadaşı?
Feride miydi senin ismin ya? Tamam hatırladım. Ne yapıyorsun yılan doktoru?
Ne doktoru?
Nasıl yardımcı olabilirim? Yalnız Ahmet içinse kendisi yanımda yok. Biraz boşladım onu da ya.
Yok Ahmet yanımda benim.
Yanındaymış Mansur. Anladın mı? Ahmet'ime bak sen ya, sırt lan.
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama Ahmet biraz fenalaştı.
Fenadır Ahmet'im, fenadır. Üzerine gitmeyin. Birazdan düzelir. Kadın milleti işte ya, 40 yılda bir başlarına gelir, hemen duyururlar sağa sola.
Ambulanstayız şu anda. Yani çok önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum ama Ahmet sizden don ve çorap istedi. Evden getirecekmişsiniz.
<laughs> Ambulanstalarmış. Hayal gücüne bak. Şanslı Ambulans mı? Ne ambulansı? Ne oldu yiğidime?
Ya bence önemli bir şey yok. Ahmet ısrar edince ambulans çağırdık işte.
Nereye götürüyorsunuz yiğidimi? Don gömlek alıp geliyorum hemen ben. Ümraniye tamam, tamam hemen geliyoruz tamam. Havar komşular havar. Ahmet'in patates olmuş.
Ya Feride sen de şunlara söyle adam gibi kullansınlar. Belim belim ağrıdı. Bu ne ya zıplaya zıplaya.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika dur. Oturma. Burası benim yerim. Doktor, Ahmet'in durumu nasıl? İyi mi?
Ahmet gayet iyi. Tahlillerini de yaptırdık. Hiçbir sorun yok.
Şekerdendir ya o, şekerdendir ya.
Ya da biraz yoruldu diyebiliriz.
Atlatır atlatır. Ahmet kuvvetli çocuktur.
Ya zaten bir şey yok ki. Ambulansı da kendi istedi. Hastamız biraz nazlı.
Görebilecek miyiz kendisini?
Tabii tabii.
Ya efendim ben aslanıma böyle dondu, atletli, yeşil soğanlı bir şeyler getirdiydim. Bunları müdüriyete mi ne yapacağız bunları?
Yok ne müdüriyeti. Ahmet'in işlemlerini başlattık zaten, çıkartıyoruz şimdi onu. Hiçbir sorun yok.
Korkuyorum Sadi.
Tamam ya. Bir şey yapma. Geçecek geçecek.
Pardon. Bizim gibiler için de bir tuvalet var mı buralarda?
Size ne oldu? Geçmiş olsun.
Ya dayı sen çöldüreceksin mi? Sen sıkıştın mı ya? Sen bana niye demiyorsun ya? 2 dakikada ben hallederim onu ya. Ay, elimden kaydı ya la. Gerildim ya la. Niye gerildim lan? Bahçada yemedim.
Hadi. Ya hadi doktor hadi. Doktor Feride geç, Melek.
Gerisini dayı halleder ya.
<laughs> Melek, Mansur, dostlarım, kara gün dostlarım benim.
Kardeşim.
Aman Murat, yaklaşma kardeşim, yaklaşma. Ben de eben nula virüsü olabilir.
Teyze geçmiş olsun, bir gotluk yaraştı otur.
Ah kardeşim.
Ne ulan?
Eben nula virüsü.
Ay yok öyle bir şey Ahmet ya.
Melek, vasiyetimi hazırla yavrum.
Ay saçmalama Ahmet. Avukat mıyım ben? Kalk kendin hazırla.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sana hastayım diyorum. Hastayım. Google'dan baktım, ölüme kadar yolu var bu meletin.
Ay saçmalama Ahmet. Yoruldu sadece.
Ya koskoca Ahmet Kural 10 metre yürüdü diye sence yorulur mu? Ha? Virüs var diyorum sana, virüs. Mansur ne haber lan? İnadı bırak yanıma yaklaş bakayım. Nereden duydun? Basından mı? <laughs>
Salih Bey'le spor merkezinde karşılaştık. Orada geldi telefon.
Salih abi mi? Spor salonu mu? Hiç inandırıcı değil ha. Bir dakika lan. İnandırıcı, inandırıcı. Sen benim kara gün dostumsun Melek. Melek vasiyeti etti kızım. Salih abiye bir anahtar.
Yes. Ahmet saçmalamaya başladın sen iyice. Ben gideyim şu evrak işlerine başlayayım. Sen durdukça evham yapıyorsun.
Doktor hanım bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Benim çok denediğimi hastaneli bir klip düşünüyoruz. Sevdiği kadın hemşire olan aşığın hasta numarasıyla kendisini hastaneye yatırtmasıyla ilgili. Tekrar tekrar deniyor, tekrar tekrar deniyor. Şarkı çok güzel. Çok denedim sensiz olmaz, mantık aşkı durduramaz. Süper bir ambiyans, süper müzik ve siz. Ne dersiniz?
Yok.
Peki.
Lan! Lan!
Öpeyim Ahmet abi.
Hale değil mi lan bu? Çok bakımlı olmuş. Göğüslerine baktım. Rüstem abi. Sen de mi geldin abi?
Bu hastanede garip şeyler olur Ahmet. Anlatsam inanmazsın.
Sen de fark ettin mi abi? Allah'ım ya. Murat, oğlum bana doğruyu söyleyin ya.
2 dakikaya çıkarıyoruz hastamızı.
Aha! Hemen eve gönderiyorlar beni. Demek ki umut kalmadı. Feride beni hemen bırakmasan, ha? Biraz üstümde çalışsan olmaz mı kız?
Hadi biz çıkalım da üstünü değişsin.
Kız Feride özel olarak benim eve gelsen, ha? Özel doktorum olsan, özel doktor ücreti versem sana olmaz mı?
Yok oğlum ben onu denedim lan, çok pahalıya geliyor ya.
Herkes burada da. Zehra nerede lan?
Yalnız gençler, kafa bu kafa.